yerler gökler yaradan Mevla Yurduma sunulan bu eser senden İsyan değil bu çıkışı amen Bilirim ki hayır senden şer senden Alev alev sardı benim yüreğimi his bugün Yurdumda yerler gökler yas içinde yas bugün Bu ne korkunç bir felaket ne afet Yıllardır çektiğini bugün otur hesap et. Sağcılar ve solcular, Aleviler, Sünniler. Bir gerçeğin farkına varıldı mı nihayet? İçindeki ihtirası bir tarafa as bugün. Yurdumda yerler gökler, yaz içinde yaz bugün. Bugün huysuz, bugün asi, inat yurdum, hırs yurdum, Niye böyle kahırlandın, döndün bize ters yurdum. Bir kudretle üzerine balyoz inmiş, örs yurdun. Toprak ana yüreğine taş basıyor taş bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde yas bugün. Amcamca amca, deprem geldi, Göçtü evler ocaklar. Bundan sonra istese de oynayamaz çocuklar. Ölüler, yaralılar, koptu kollar bacaklar. Eh be dünya ben sana ne diyeyim pes bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde, yas bugün. Hanım abla ne zaman yardım edeceksiniz? Yoksa sizde mi bizi ezip geçeceksiniz? Deprem geldiği gece Var mıydı sen ben farkı? Yoksa bir değil miydi yaşadığımız korku? Allı pullu hanımların yüzü gözü is bugün. Yurdumda yerler gökler yaz içinde yaz bugün. Bir gece yarısında evime vurdu deprem. Bir gece yarısında aldı yavrumu deprem. Bir gece yarısında yıktı yurdumu deprem. Binlerce oğlum kızım Bu dünyaya küs bugün Yurdumda yerler gökler Yaz içinde Yaz bugün Kanım sensin Damarım sen Parem sen Çaresizlik içindeki çarem sen Sen kardeşim Evet sen Eğer yetişmez isen Giyecek kefenim yok Üzerime süz bugün Yurdumda yerler gökler Yas içinde yas bugün Bu millet bu manzaradan usandı bıktı artık Bu felaket bu ülkenin belini büktü artık Kalanlar yarım kaldı ölüler koktu artık Ne durursun be rüzgar eseceksen es bugün Yurdumda yerler gökler yas içinde, yas bugün. Bu depremi fırsat bilen arsızlar, şerefsizler, vicdansızlar, kansızlar, üçer beşer kol geziyor hırsızlar. Her günkinden aşağılık, pis bugün, yurdumda yerler gökler, yas içinde, yas bugün. Unutmadım mı? yat dedin, şimdi de uyut beyim. Zehirlenecek biti, kafesle büyüt beyim. Dut yemiş bülbül gibi, sen dilini yut beyim. Beklediğimiz yerden, duyulmuyor ses bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde, yas bugün. Memleketi bu hale kim getirdi bey? Temeli yok, ruhsatı var. Ne muazzam hatırdı Şeytan aldı, cin götürdü. Hey, hey, hey. Nasıl dersiniz bana? Açık verme, sus bugün. Gördüm yerler gökler yas içinde. Yas bugün. Bu deprem yeni değil, yaşandı daha önce. Kaçacak yer aradınız, topunuz tutuşunca. Yine tedbir alınmadı. Şaşılır buna anca. Aksandığı malınlar pas içinde. Pas bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde, yas bugün. Dört gün bende kalsaydı memleketin borusu, Vallahi de, billahi de öttürürdüm doğrusu. Hastane, postane, elektrik bir de su. Portatip yaptırırdım, olmaz olmaz sayardım. Buna karşı gelenin boğazını sıkardım. Bu yüzden yok burada, su içecek, pas bugün. Yurdumda yerler gökler, Yas içinde, yas bugün. Gel sen de yaklaş koçum, ayrılma, sıklaş koçum. Gevşeme pekleş koçum, birleşirsen ne muhteşem ne âlâ. Bu birlikle gözlenir her bela. Vatanımda yatanını bas bağrına bas bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde, yas bugün.